Hadi ya.
Bulguru yoğurun teyze burada.
Ya.
Başka neler koyun bunun içine köftenin? Hep kıyma.
Kıyma, soğan, maydanoz. Bu şeyin köftenin bulguruna da
Tamam, gel koltuğa gidelim oturalım. Çıkar hemen ayakkabılarını burada.
fesleğen koyan, soğan koyan.
O üstündeki
Ama dışarıda oturamayız.
Heh.
otçuklar feslikandır.
Fesleğen, soğan, maydanoz istersen ama genellikle sadece fesleğen hem soğan koyalım.
Dışarıda bak sandalye var. Dışarıda, gel içeride sandalye.
Tuz.
Böyle makine değil.
Ya duymamak lazım.
Tipik bir Kıbrıs ailesi, bir tatil günü bütün aile toplanmış. Üç nesil bir arada. Çocuklar, anne baba, hala, teyze ve nineler.
Vay bu köftelere vay.
Herkes bir şeyler yapıyor. Çocuklar da bu tempoya anlam vermeye çalışıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor, bir hengamedir gidiyor. Ete düşkünlüğümüzden dolayı bol kıymalı yapılan bulgur köfteleri pişmeye başladı bile. Tabii işin en güzel yanı köfteler bir taraftan pişmeye devam ederken bir taraftan da sıcak sıcak yemek.
Bu beni çek.
Daha çok.
Bize kaç zamandır yapar bu işi? Gençliğinden beri.
Yo.
Ne zamandan beri?
Annemiz yapardı. Yem, yani yememiz için, yok satmak için.
E, yok.
Ya, ailece, ailece toplanırız hep.
Genelde hep yap
De yaparız öyle altı ayda bir senede bir yaparız.
yaparsınız yani. Köfte partisi yaparsınız yani.
Evet. Hatta kız kardeşim bir oğlunun düğününde bize bir akşamlık köfte partisi yaptı evinde.
Hangisi?
Nazif. Eray'ın tabii.
Eray'da köfte partisi ama düğün gün değil herhalde.
Düğünden sonra yemek verdi bize köfte olarak.
Şeyde şeyin evinde.
Kendi evinde.
Ben hatırlamam köfte olduğunu.
Değir, değirmenlikte.
Ha.
E, bilmem, gelmediniz belki. Bilmem.
Bizi zannetmedi.
Yok, kesinlikle.
Bekle yanında.
Hepsiniz geldiniz, ben öyle hatırlarım. Köfte. Eray'da.